Camilerimizde şu anda insanlarımızın çoğunluğu hızlı kılmaya alışkın olduğu için kimse tadil erkana riayet etmiyor. Hanefi mezhebinde tadil erkan vaciptir. Rüküye gittiğimiz zaman tam rükû, doğrulduğumuz zaman dimdik duracağız. Bir Sübhanallah diyecek kadar duracağız. Ondan sonra Allahu Ekber deyip secdeye gideceğiz. Bunları insanlar tam olarak yapmıyor. Namazları geçersiz olma durumuyla karşı karşıya. Bundan dolayı hızlı bir şekilde kılınıyor. Dört dakika sürüyor. Halbuki beş ya da altı dakika sürmesi lazımdır. Normal bir dört rekatlık sünnet ya da farz namazını. E, cemaatle namaza duruyorsun. Cemaatle altı dakika sürüyor. Sünneti kılıyorsun, senle dört dakika sürüyor. Cemaatle kıldığın namazda üç ve dörtte zamm-ı sure okunmuyor. Sünnet kıldığın namazda kendin okuyorsun. üç ve dörtte zamm-ı surede okuyorsun. İki surede fazla okuyorsun. Buna rağmen dört dakikada kılıyorsun. Bunun tek açıklaması var. Sen seyir, e, tadil erken yapmıyorsun. Sen hızlı bir şekilde namazımı kılayım, oturayım insanları seyredeyim diyorsun. Burada sakatlık ortaya çıkıyor kardeşim. Onlar ne kadar hızlı davranırsa davransın biz onlara bakmayacağız. Biz tadil erkana dikkat edeceğiz.